Kütahya'da 30 Haziran Koruyucu Aile Günü dolayısıyla Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce etkinlik düzenlendi. Kütahya Belediyesi Bengüsü Sosyal Tesislerindeki etkinlik kortej yürüyüşü ve kahvaltıyla başladı. Protokol üyeleri de koruyucu aileler ve çocuklarla müdürlük personeliyle birlikte kahvaltı yaptı. Vali Yardımcısı Mustafa Güney burada yaptığı konuşmada devletin korunmaya muhtaç çocuklar için birkaç yöntem geliştirdiğini anlattı.
Biz devlet olarak korunmaya muhtaç çocuklara birçok yöntemimiz var. Öncelikle böyle bir çocuk tespit edersek ailesinin yanında destekliyoruz. Biz buna sosyal destek diyoruz. Yani çocuk ailesinden koparılmadan ekonomik sebepler varsa o dezavantajını gideriyoruz, ailenin yanında destekliyoruz. Yapamazsak bizim kurumlarımız var biliyorsunuz, yurtlarımız var, sevgi evlerimiz var, çocuk evlerimiz var. Oralara alıyoruz. Bu arada da bunların içinden koruyucu aile olmak isteyen olursa o çocuklarımızı koruyucu aileyle buluşturuyoruz.
Belediye Başkanı Alim Işık da koruyucu ailenin önemine değindi.
Devletin her şeyin altından kalkma gücü yok. Mevzuat nedeniyle harcayabileceği, ayırabileceği kaynaklar sınırlı. Ama ihtiyacı olan bu evlatlarımıza evini açıp, gönlünü açıp, kucağını açıp onlara aile şefkatini veren değerli ailelerimizin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Çeşitli ikramlarla hediyelerin verildiği etkinlikte animasyon ekipleri çocuklarla oyunlar oynadı. Ayrıca Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Simav Meslek Yüksekokulu İnsan Kaynakları Bölüm Başkanı Kudret Armağan tarafından motivasyon ve eğitim tırında çocuklara eğitimler verildi.
Kocaman bir nehir.